İntegral ForexTV'den herkese merhaba. Ben K. Stüdyoda karşımda Emrah Lafçı var. Hoş geldin Emrah.
Hoş bulduk K.
Bugün bize bilmeyene anlatır gibi anlatmasını isteyeceğimiz konu enflasyon. Wikipedia gibi başlayalım hocam. Sen bize oradan konuyu açarsın. Enflasyon ne demek?
Başlayalım. Wikipedia'dan okuyorum şu anda. Enflasyon fiyatlar genel seviyesindeki sürekli artış demek. Bu dünyanın her yerinde üç aşağı beş yukarı bütün ülkelerde böyle tanımlanıyor ve böyle hesaplanıyor. Yani bir ürünün arizi bir artışı enflasyon anlamına gelmez. Enflasyon sepeti dediğimiz bir mesele var. Bunun içinde o ülkede hane halkının en fazla tükettiği ürünler yer alıyor.
Bu ürünleri kim seçiyor, nasıl seçiyorlar hocam?
Ülkemizde bu işi yapan kurum TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu, toplumun farklı kesimlerinden farklı kişilerle anket yapıyor ve bu ankette sizin toplam harcamalarınız içinde hangi ürünün payı ne kadar diye soruyor. Mesela diyelim ki seni aradı, sen de diyorsun şu kadar para harcıyorum, bunun şu kadarı kiraya gidiyor, şu kadarıyla limon alıyorum, şu kadarıyla ekmek alıyorum, bu kadarıyla seyahat, bu kadarını arabanın taksitini ödüyorum, bu kadarına benzin alıyorum. Ondan sonra bu sadece sende değil tabii, Türkiye'de farklı gelir gruplarından, farklı kişilerden bu anket yapılıyor ve ortalama bir tane sepet çıkıyor. O sepetin içinde de yaklaşık dört yüz on beş tane mal var. İki ay öncesine kadar bu malların ne olduğu ve ne kadar fiyat artışı gerçekleştiğini görebiliyorduk ama TÜİK bundan vazgeçti. Artık bu yayınlanmıyor. Ama gruplar halinde ne kadar artış olduğunu görebiliyoruz. Temel gruplarımıza baktığımız zaman bir, gıda ve alkolsüz içecekler en üst sırada yer alır. Onun altında konut, konaklama gelir. Onun altında da ulaşım gelir ve bunların üçü zaten toplam sepetin yüzde elli beşini oluşturur. Şimdi enflasyon dediğimiz şey bu sepetin, az sonra sepetin içini de biraz daha açarız. Bu sepetin fiyatı ölçülüyor belli bir yerde TÜİK tarafından.
Bu sepetin içini nasıl ölçüyorlar?
Ayın belli zamanlarında belli yerlerden, yani sadece İstanbul'un Beşiktaş semtinde şu marketten değil, Ağrı'dan da, Mardin'den de, Bursa'dan da, Urfa'dan da, Uşak'tan da farklı yerlerden farklı fiyatlar alınıyor. Bunların bir ortalaması, diyelim ki peynirin kilosu Türkiye'de ortalama bu kadar, limonun bu kadar, unun bu kadar. Bu bahsettiğim sepetin bir fiyatı ortaya çıkıyor. Bu sepetin fiyatı diyelim ki yüz lira bugün. Önümüzdeki ay aynı yöntemlerle, aynı ağırlıkla fiyatlar alınıyor ve diyelim ki fiyat yüz üç çıktı. Sepetin fiyatı yüz üç çıktı. O zaman biz diyoruz ki aylık enflasyon yüzde üç. Bir sene sonra sepetin fiyatı aynı yöntemlerle ölçülüyor. Diyelim ki yüz yirmi çıktı. yüz yirmi lira çıktı. O zaman diyoruz ki yıllık enflasyon yüzde yirmi. Dolayısıyla üç aşağı beş yukarı enflasyon böyle hesaplanıyor. Ee, senin sorularınla biraz daha detayına gireriz.
Bir yandan Ekşi Sözlüğe baktım, oraya yazmışlar eski dilde yırtıcı bir canavar diye. Üfe ve tüfe.
Şimdi enflasyon bir canavar çünkü doksanlardan beri bu haber kanallarında her akşam fersah fersah enflasyon canavarı diye çıkardı. Şimdi biliyorsun kanallarda kendi mensup olduğu gruba göre yayın yaptıkları için bazılarına çıkıyor, bazılarına çıkmıyor. Ve yeşil bir canavar vardır, enflasyon canavarı. doksanlardan beri de o görsel kullanılır. E, maalesef biz çok uzun zamandır bu enflasyon belasıyla uğraşıyoruz. Enflasyon olan ülkede bereket olmaz. Çünkü e, enflasyonun çok ciddi zararları var. Üfe ile tüfe'ye de geleceğim şimdi, onu sordun ama hazır konu açılmışken şunu da söyleyeyim. Bir kere enflasyon demek öngörülemezlik demektir. Hesap yapamama demektir. Bütün fiyatlamaların bozulması demektir. Artı enflasyonun canavar olmasının sebebi, belki enflasyon sebeplerinde bunları konuşuruz. Enflasyon kendi kendini besleyen bir süreç haline gelirse bir daha onun önüne geçmek çok zor olur. Şimdi ben enflasyon diye az önce sana anlattığım hikaye TÜFE'ydi aslında, tüketici fiyatları endeksi. Bunun bir de ÜFE'si var, üretici fiyatları endeksi. Nasıl biz tüketiciler olarak kendi aldığımız mallardaki fiyat artışlarını enflasyon olarak, TÜFE olarak, tüketici fiyat endeksi olarak söylüyorsak, üreticilerin de belli maliyetleri var. İşte enerji gibi, aramalı gibi, onların aldığı şeyler gibi. Onların da kendine göre bir fiyat artışları var doğal olarak. İşte oradaki fiyatlardaki sürekli artışa da biz ÜFE diyoruz ya da o endekse ÜFE diyoruz. Üretici fiyat endeksi. Aynı TÜFE nasıl hesaplanıyorsa o da öyle hesaplanıyor ama onun içindeki malların tabii nevi ve ağırlıkları farklı. Orada en yüksek e, bizi etkileyen kalemlerin başında da maalesef özellikle son dönemlerde enerji geliyor. Enerji maliyetleri arttıkça üreticilerin fiyatlarında ciddi bir artış oluyor. Maliyetlerinde bir artış oluyor. Şimdi diyelim ki üfeniz yüzde yüz yetmiş, tüfeniz yetmiş. Bu aradaki makas ne demek? Üretici fiyatlarındaki maliyetler, üreticilerin maliyetleri çok artmış. Fakat bunlar tüketici fiyatlarına yansıtılamamış. Bu ne demek? Demek ki üreticilerin kar marjları erimiş. Bunlar buraya zamanla yansıyabilir. Bu bir kırmızı alarm. Ama şunu da söyleyelim. Bunların tamamen birbirine intibak etmesi, yaklaşması da gerekmez. Çünkü hem hesaplamada vergiden kaynaklı, şimdi çok detay olur, oralara girmeyelim, farklılıklar var. Hem de ÜFE tarafında hizmetler sektörü yok ki bizim TÜFE'nin bir kısmını da hizmetler alıyor. Dolayısıyla ÜFE ile TÜFE kabaca böyle söyleyebiliriz.
Hocam bir de çekirdek enflasyon diyorlar.
Vallahi çekirdek enflasyon aslında çok önemli bir şey. Fakat bizim ülkemizde son bir iki yılda çekirdek enflasyon aslında Merkez Bankası'nın enflasyon hedefini tutturamadığında biraz arkasına sığınmak için kullandığı bir tabir oldu. Onun için biraz magazinel tarafı da var. Şimdi bizim az önce konuştuğumuz enflasyon manşet enflasyon. Az önce bahsettim işte bir sürü mal grubu var. Merkez bankaları diyor ki bu bütün dünyada böyle core inflation olarak geçer orada da. Benim Etkileyebildiğim fiyatlar var, etkileyemediğim fiyatlar var. Şimdi ben, evet, mesela bir ülkede enflasyonla mücadeleyle sorumlu kurum Merkez Bankası'dır. Türkiye'de de böyle. Açın Merkez Bankası'nın sitesini, ilk satırda hemen görürsünüz. Merkez Bankası'nın temel amacı fiyat istikrarıdır der. Dolayısıyla şimdi fiyat istikrarını eğer Merkez Bankası yılın sonunda sağlayamazsa, yani enflasyonu dizginleyemezse o zaman bunun hesabını vermek durumunda kalıyor. İşte Merkez Bankası diyor ki kardeşim benim kendi tek elimde olmayan bir takım küresel gelişmelerden kaynaklı enflasyonda artış oluyor. Bundan beni sorumlu tutmayın. Yani ne demek istiyorum? Çekirdek enflasyon, alt dalları var. B endeksi, C endeksi. Çekirdek enflasyon belli mal gruplarının dışarıda bırakıldığında ortaya çıkan enflasyon. Yani dedim ya dört yüz on beş tane mal hizmet var diye. Bunların içinden enerjiyle ilgili olanları dışarıda bırak. Bu bir endeks olabilir. Gıdayla temel işlenmemiş gıdayı dışarıda bırak. Bu bir çekirdek enflasyon türü olabilir. Yani böylece ne olmuş oluyor? Mesela şimdi işte efendim buğday fiyatları çok arttı. Ee, Ukrayna-Rusya savaşı, doğalgaz fiyatları çok arttı. İşte petrol fiyatları çok arttı. Bunlardan kaynaklı etkileri bu petrolü ve enerji ve gıdayı dışarıda bıraktığında kalan enflasyonu ölçtüğümüzde mesela buna çekirdek enflasyon diyoruz. Merkez Bankası diyor ki ben buna bakarım. Dolayısıyla bu e, farklı mal gruplarının toplam enflasyon üzerindeki etkilerinin de biraz ayrıştırılmış ve farklı gösterilmiş haline biz çekirdek enflasyon diyoruz.
Peki şimdi TÜİK ölçüyor. Merkez Bankası bununla mücadeleden sorumlu. Peki Merkez Bankası'nın hedefi kaç?
Şimdi Merkez Bankası'nın bir nihai orta vadeli hedefi var. O da yüzde beş.
Bu maç buradan döner mi hocam?
E, komik ama yüzde beş ve enflasyon yüzde yetmiş dokuz. Bu maç buradan dönmez ve maçın buradan dönmeyeceği de yıllardır belli. Maalesef ülkemizde enflasyonla mücadeleyle görevli kurum Merkez Bankası olmasına rağmen Merkez Bankası'nın elindeki enflasyonla mücadeledeki en önemli araç olan faiz elinden alınmış durumda. Dolayısıyla ya Merkez Bankası diyecek ki benim orta vadeli hedefim yüzde beş ama artık ben bunu bir kenara bırakıyorum. Daha gerçekçi bir hedef koyuyorum. Zamanla tedrici olarak çok ilerleyen yıllarda bunu düşürebiliriz. Ama hedeflerimi bu şekilde belirliyorum demesi lazım. Çünkü uzun zamandır hedef ve tutturamama, hedef ve tutturamama, hatta bırak yüzde beşliği, Merkez Bankası üç ayda bir yayınladığı enflasyon raporunda yıl sonuna ilişkin bir enflasyon tahmini yayınlıyor.
Ve bunu da her enflasyon raporunda üç ayda bir yenilemek ve yukarı doğru revize etmek zorunda kalıyor. E böyle olunca ne oluyor? Merkez Bankası'nın da kredibilitesi ortadan kalkmış oluyor. Aslında Merkez Bankası'nın temel amacı enflasyonla mücadele olup bu bir amaç. Aynı zamanda bir de para politikası araçları var. Bu araçları kullanmak suretiyle hem finansal istikrarı sağlayacak hem de asıl görevi fiyat istikrarını sağlayacak. Bu araçların da şöyle baktığımız zaman en başında faiz geliyor, politika faizi. İşte biz ayda bir Merkez Bankası faizi indirdi mi arttırdı mı diye konuşuyoruz ya. İşte o bu faiz. Ama şu anda Merkez Bankası bu faizi kullanamaz durumda Türkiye'de fiili koşulları itibariyle. Onun için e, bu yüzde beşlik hedef var ama bunun revize edilmesi lazım. Artı şu şartlar altında da bu maç buradan dönmez K.
Mesela şimdi atıyorum hocam. dört yüz bin liraya pandemi öncesinde ev aldım. Şimdi iki milyon oldu diyen var. İşte ne bileyim aşiret paket Passat aldım. bir buçuk milyon oldu. Ya bu algıya ne diyorsun?
Şimdi bu e, aynı şeyi asgari ücrete zamda da görebilirsin. yüzde elli zam geldi, yüzde otuz zam geldi, işte memur maaşlarına yüzde kırk iki zam geldi. Şimdi e, eğer bir ülkede her şeye zam geliyorsa sizin elinizdeki ürüne ya da maaşınıza zam gelmesi aslında onun değerlendiği anlamına gelmez. Burada işte çok önemli bir kavram devreye giriyor. Nominal ve reel. Nominal büyüklükler bizim bu az önce söylediğin evin fiyatı, efendim işte fiyatındaki artış değil, limonun fiyatındaki artış, senin maaşındaki artış. Buradaki artışlar hep nominal büyüklükler üzerinden bakılır. Reele bunu çevirmek için içinden enflasyon etkisini arındırman gerekiyor. Şimdi diyelim ki senin aldığın ev yüzde yüz zamlandı, fiyat arttı. Çok güzel son bir senede. Ama bir bakıyorsun son bir senede ülkede enflasyon yüzde yetmiş sekiz, yetmiş dokuz. O zaman senin elindeki mal yüzde yüz değerlenmiş olmuyor reel olarak. Kabaca söyleyeyim, bunun biraz daha karmaşık formülü var ama üç aşağı beş yukarı buraya gelir. yüzden yetmiş dokuzu çıkardığında yirmi bir kalıyor. O zaman yüzde yirmi bir aslında reel olarak değerlenmiş. Ya da diyelim ki geçmiş bir yılda Türkiye'de enflasyon yetmiş dokuz ölçülmüş, yetmiş sekiz ölçülmüş. Sen maaşına yüzde elli zam almışsın. Sen yüzde elli reel olarak zenginleşmiş olmuyorsun. O elli ile yetmiş sekiz arasındaki yirmi sekiz puan fakirleşmiş oluyorsun aslında. Dolayısıyla bu e, her şeyin şiştiği bir ortamda senin malının ya da maaşının ne kadar arttığına bakmak lazım.
O zaman hani toparlamak için sorayım sorunun devamı gibi. Paramızı pul etmeden nasıl korunacağız enflasyondan hocam?
Paranızı pul etmeden korunmanız için size uygun finansal enstrümanların sağlanması gerekiyor. Bunların başında da dünyanın her yerinde bu üç aşağı beş yukarı böyledir. Vadeli mevduat gelir. Ve onun için zaten e, faizler genelde çok ekstra durumlar hariç enflasyonun üzerinde olur, olmalıdır. Nominal faiz Eksi enflasyona biz reel faiz diyoruz. Eğer enflasyon bahsettiğim faizin üstünde olursa o zaman faiz eksi enflasyon dediğimiz zaman reel faiz eksi olur. Bu da sürdürülebilir bir şey değil. Türkiye'de şu anda muazzam yüksek bir negatif reel faiz var. Yani düşün yüzde yetmiş sekiz yetmiş dokuz fiili resmi enflasyon ki bu da herkes için böyle değil. Bazıları için yüzde yüz, yüzde yüzün üzerinde enflasyon var. Ve sen tasarrufunu korumak için bankaya gittiğinde en fazla yirmi yirmi beş faiz alıyorsun. Diyelim ki yüzde yirmi aldın. O zaman bir yılda senin paran mallar karşısında muazzam bir şekilde erimiş oluyor. Dolayısıyla bu sürdürülebilir bir şey değil, bu bir. İkincisi, ne yapacaksın? Türkiye'de ilk akla gelen şey ne? Eğer vadeli mevduatta paranı koruyamıyorsan döviz almak. E bugün döviz aldığın zaman da belli suni bir takım yöntemlerle döviz fiyatı baskılanıyor. Döviz de çoğu zaman e, dolar da enflasyon kadar yükselmiyor. E, onu da eledik. Kur korumalı mevduat zaten bunların ikisinin karışımı. O da enflasyon karşısında korumuyor. Dolayısıyla ne yapıyor insanlar, yatırımcılar? Konut koruyor mu? Evet, biraz koruyor. O zaman konut, konuttaki bu kadar talebin nedeni bu. Araç koruyor mu? Koruyor ama araç bulabilirsen. Bunlar normal bir ülkede yatırım enstrümanı olmaması gereken ürünler. Çünkü yatırım nedir? Sen tasarruflarını yatırıma yönlendireceksin ki o finansal mekanizma çalışacak. O senin yönlendirdiğin tasarruf ve yatırımlar başkaları için de kaynak oluşturacak. Ama e, araca, konuta gidersen bunlar hem ithalatı besleyen şeyler, ülkeyi bir sarmala sokan şeyler. Onun için başa döneyim, soruna döneyim. Maalesef şu anda ülkemizde enflasyona karşı e, özellikle çok çok büyük parası olmayan vatandaşı koruyacak bir enstrüman yok. Bu da maalesef sürdürülebilir bir şey değil.
Hocam peki enflasyon düşecek mi ya?
Enflasyonun düşmesi için enflasyonla mücadele edecek bir kurum lazım ve enflasyonu düş- düşürmek için bir irade lazım. Bu irade şu anda Türkiye'de yok. Çünkü e, Türkiye'de ekonomi politikası yapanlar enflasyonu düşürmekle büyümeyi öncelemek, üretimi, istihdamı, yatırımı, ihracatı arttırmanın iki ayrı hedef olduğunu ve bunlardan birine ulaşmak için diğerinden feragat etmek gerektiğini düşünüyor. Halbuki bu böyle değil. İkisini de beraber götürmeniz gerekiyor. Ve onun için şu anda enflasyonla mücadele bir kenara bırakılmış durumda. Bu taraf önceleniyor. İşte ucuz krediler pompalanıyor. O krediler bir şekilde bundan geçen sene oldu, dövize gitti. O bir dövizde artış yarattı. Biliyorsun işte geçen senenin son çeyreği muazzam bir dövizde yükseliş oldu. Bugün hala bunların bedelini ödüyoruz. Enflasyonun Türkiye'de en önemli sebeplerinden bir tanesi maliyetlerdir. Maliyetlerdeki artıştır. Ve bu maliyetlerdeki artışın da en temel nedenlerinden biri de kurdaki yükseliştir.
Şu anda içinde bulunduğumuz dönemde bir de dünya enerji fiyatları ve gıda fiyatlarındaki yükseliş. Ama biz yurt dışından aldığımız malları dolar üzerinden, döviz üzerinden aldığımız için kurdaki her yükseliş bize enflasyon olarak yansıyor. Bugün Türkiye'de yüzde yetmiş sekiz yetmiş dokuz enflasyon varsa bunun sebeplerini belki de geçen yılın son çeyreğindeki o yüksek kur artışlarında aramak lazım. Bunlar birikimli etki yaptığı zaman şu anda enflasyonla mücadele etmek için bir plan program ortaya koymak gerekiyor. Mesela sana şunu söyleyeyim. Aralık gibi, Ocak gibi enflasyonda bir düşüş göreceğiz. Fakat bu gerçek bir düşüş olmayacak. Suni bir düşüş olacak. Baz etkisine bağlı bir düşüş olacak. Çünkü geçen sene Aralık'ta ve Ocak'ta, yani iki bin yirmi bir aralığından ve iki bin yirmi iki Ocağından bahsediyorum. Sırasıyla yüzde on üç ve yüzde on bir enflasyon geldi bir aylık. Enflasyon hesabını biz kabaca on iki ayın, geçtiğimiz on iki ayın kümüle birbirinin üstüne ilave ederek aylık aylık enflasyonu toplayarak, öyle söylersek daha kolay olur, biraz daha karmaşık ama gelen rakamı biz yıllık enflasyon diyoruz. Şimdi eğer sen Aralık enflasyonunu ölçerken iki bin yirmi iki aralığı denkleme sokup iki bin yirmi bir aralığını çıkarırsan, ki doğal olarak öyle yapman lazım. İkisini de sokarsan on üç ay olur çünkü. on iki ay olması için takip eden ayın hesaba girmesi, o on iki ay önceki bıraktığımız ayın da çıkması lazım. E şimdi ne olacak? iki bin yirmi iki Aralık'ta iki bin yirmi iki Aralık hesaba girecek, iki bin yirmi bir çıkacak. O zaman yüzde on üçlük bir büyüklük çıktığı için yerine girecek yüzde üç, yüzde dört aylık enflasyon ne gelirse bilmiyorum. Öyle gelse bile ki yüzde üç, yüzde dört çok yüksek bir enflasyondur aylıkta. Enflasyonu biz düşmüş olarak göreceğiz. Ocak'ta yüzde on birlik iki bin yirmi iki enflasyonu çıkacak. Yeni iki bin yirmi üç ocağın enflasyonu gelecek. Bu sefer daha da düşmüş olacak enflasyon. Halbuki fiyatlar düşmeyecek. Fiyatlardaki artış devam edecek. Enflasyon düşmüş olacak. O zaman enflasyon düşecek işte, sorunun cevabı o. Fakat şunu hiç unutmayalım. Enflasyonun düşmesi demek fiyatların düşmesi demek değildir. Enflasyonun düşmesi demek fiyatlardaki artış hızının düşmesi demektir. Dolayısıyla fiyatlar artmaya devam edecek ama önceki hızda artmaya devam etmeyecek. İnşallah bu arada bu da bizim sonbaharda bir geçen senekine benzer bir kur atağı, kur şoku yememiz aynı aylık enflasyonları beraberinde getirirse o zaman baz etkisinden de bahsedemeyiz. Önümüz belirsizliklerle dolu. Dolayısıyla biz enflasyonun düşmesine dezenflasyon diyoruz. Bunu kenara yazalım. Fiyatların düşmesine deflasyon diyoruz. Yani geçen sene Benim bahsettiğim sepet, sepet yüz iken doksan sekize düşerse o zaman negatif enflasyon var. Deflasyon, okey. Bunda mutabıkız. Ama yüzden yüz yirmiye yüz otuza çıkmış ama yıllık enflasyon o az önce bahsettiğim e, hesaplamadan dolayı artış hızında yavaşlama var ama fiyatlar hala artıyor. Ona dezenflasyon diyoruz. Dolayısıyla enflasyonun düşeceğini evet beklenebilir ama kimse enflasyon düştüğünde fiyatların düşmesini beklemesin.
Evet Emrah Lafçı, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya farklı bir kavram ve yeni sorularla buradayız. Haftaya konumuz üretim, büyüme, gayri safi milli hasıla. Sorularınızı şimdiden yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkürler, görüşmek üzere.